Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Hayrat Elif Ba derslerinde 22. dersimize geldik. 22. dersimizin konusu Hemze-i Vasıl, Cemi Elifi. Hemze-i Vasıl hareketsiz olup okunmayan elif harfleridir değerli arkadaşlar. Unutmayalım. Hareketsiz olup okunmayan elif harfleridir. Biz buna hemze-i vasıl diyoruz. Vasıl hemzesi diyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim deyip örneklerimize geçelim. Örnekler üzerinden daha iyi bir şekilde anlayacaksınız. Venhar, venhar, venhar. Bakın değerli arkadaşlar, burada elif yazılmasına rağmen biz burada bu elifi okumadan direkt şuradaki cezimli nuna geçiş yapıyoruz. Venhar, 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 veğfir, veğfir, veğfir. Bakın yine elifi okumadan direkt cezimli gayn harfine geçtim. Veğfir, veğfir. Fe'lem, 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 fe'lem. Fasbir, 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 fasbir. Bakın değerli arkadaşlar, burada da elifi okumadan direkt olarak cezimli sat harfini okudum. Fasbir, fasbir, fensur, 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 fensur. Veşrabu, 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 veşrabu. Bakın değerli arkadaşlar, burada hem şu elifi okumadım hem de şu elifi okumadım. Veşrabu, veşrabu, veşkuru, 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 vettekû, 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 verka'u, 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 ve'lemû, ve'lemû, ve'lemû. Evet değerli arkadaşlar, burada yine bir ayetimiz var. Bu ayeti de okuyalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'fu anna veğfir lena verhamna. Ve'fu anna veğfir lena verhamna. Ve'fu anna veğfir lena verhamna. Evet değerli arkadaşlar, burada hemze-i vasılı bulalım. Vasıl hemzesini bulalım. Evet bakın mesela burada var. Ve'fu, ve'fu, elifi okumadan direkt olarak cezimli ayn harfine geçiş yaptım. Değil mi değerli arkadaşlar? Veğfir lena, veğfir lena. Burada da yine bu elifi okumadım. Verhamna, verhamna. Burada da bu elifi okumadım. Ve'fu anna veğfir lena verhamna. Evet değerli arkadaşlar, bu dersimizde vasıl hemzesini öğrenmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun değerli arkadaşlar.